DealExtreme.com'dan 70 dolara aldığım navigasyon cihazını görüyorsunuz arkadaşlar. Cihaza ait ilgili linki konunun içinde belirteceğim size. Şimdi cihazı açalım.
Bayrağı havada, karar offside. Bir direkt vuruşla oyunu hareketlendirecek siyah beyazlılar. Brozek kardeşleri çözemedim ben gençler koçluğu. Ne olduklarını anlayamadım tam olarak. Biri sol çizgiye yakın oynuyor savunmada.
Evet, cihaz açıldı. Gördüğünüz gibi <clears throat> navigasyon, oyun, asistan, eğlence, ayarlar olarak 5 adet menü var. Biz direkt navigasyona tıklayalım.
Ambrosa.
Evet, gördüğünüz gibi <clears throat> iGO Primo'nun en son versiyonu yüklü.
Az önceki offside pozisyonu ekranlarınızda işte bakın. Bu şekilde Pavel Brozek offside pozisyonunda ve faulle görüntüye geliyor.
Evet, Türkçe. En güncel haritalar,
Ayağından Guti, Ceyhun
hız kameraları, her türlü özellik mevcut. Son versiyonu yüklü.
Beşiktaş savunması.
Bazı arkadaşlar bunun problem çıkaracağını iddia etmişti ama ben de size bunun aksini ispatlayacağımı göstereceğim bir video çekeceğimi söylemiştim. İşte görüyorsunuz sonucu.
Ricardo Quaresma. Guti geliyor. Serbest vuruşu kullanmak üzere. Aurelio Guti. Barbosa. Luka Hernandez. Bilmez hareketiyle onu atamadı. Quaresma. Nobre. Quaresma'ya doğru araya giren Piotr Brozek. Sezer hatalı pas. Sabrosa. Quaresma. Ferhat karşısında. Almeida top bekliyor. Arka tarafa doğru.